Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinin yaz tatilinden görüntüler geldi arkadaşlar. Ben de bu yeni görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.